Herkese merhabalar. Ben iç mimar Zafer. Bugün İstanbul Başakşehir'de uygulama ve tasarım projesini üstlendiğimiz Mavera 4 6+1 dairenin uygulama detaylarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yoruma bırakmayı unutmayınız. Antre kısmından baktığımızda bir koridor bizi karşılıyor. Duvar çıtaları ve alt tarafta da gri'nin renk tonları ahşapta çok güzel birleşmiş. Buradan devam edecek olursak mutfak, oturma odası ve salon var. Salonun girişinde bizi 1,5 bir kapı karşılıyor. Evin salon kısmında girişte bizi hemen bir TV ünitesi karşılıyor. Burada İtalyan porseleni kullandık. Tamam, kaplama. İtalyan porselen özel bir işçilik, 45 dönümler çok kendini şık göstermiş. Yanında hemen cam raf detaylarımız var. LED detaylarımız ve ahşap detaylarımız bir uyum sağlamış burada. TV alanının geleceği kısımda da yine İtalyan porselen kullandık. Alt tarafta da güzel ceviz kaplama bir konsolumuz bizi karşılıyor. Yanında şöminemiz var. Bu odunlu bir şömine. Üst tarafında da yine çok şık duran bir rasti çalışmamız var. Oturma alanı ferah, büyük, hatta şöyle söyleyeyim 12 metrekare bir halının denk geldiği bir alan. Berjerimiz, sehpamız burada bir uyum içerisinde büyük bir sehpa konumlandırılmış. Yine dörtlü nubuk bir koltuğumuz var. Çok şık göstermiş. 14-15 kişinin rahatlıkla burada oturabileceği bir alan. Tavanlarda bir aydınlatmamız var. Çok şık, yine özel tasarlanmış. En yukarıda da baktığımızda ışık bandının içerisinde bir rasti çalışmamız var. Burada da yine petek kapamamız var. Özel bir CNC çalışmamız mevcut. Yani yeşilliği her şeyle bir bütün düşünülmüş. Yani projenin birebir aynısı olan bir konsept. Yemek alanına gelecek olursak burada 10 kişilik bir yemek alanı var. Porselen detaylarımız yine çok şık. Hemen masanın da Muhammed mesela gösterebilir, bir bakır detay var. Yemek masasının arkasında konumlandırılan bir konsolumuz mevcut. Arkasında porselen detayımız. Yine işimiz çok şık, özel bir emek sarf edildi. Yanında ahşap detayımız, lambirimiz var. İçerisinde de burada göreceğiz gerçek bakır detaylar mevcut. Aydınlatmamız yine oturma alanındakiyle aynı bir uyum sağladı. Tavanda rasti çalışmamız ve özel midye kabuklarımız var. Bu salon kısmının tasarımı çok güzel. Yani loş, ferah bir ortam var burada. Şöyle yine bakacak olursak Yemek kısmıyla oturma gruplarının kısmı ayrı ama bir bütünlük var. Kullanılan malzemeler ve detaylar hepsi en kaliteli malzemeler, dayanımlı ve leke, kir tutmayan malzemeler. Şimdi buradan daha sonrasında oturma odasına geçeceğiz. Çok güzel bir oda anlatacağım size. Burası mavi, beyaz, tuğla tonlarının, ahşap tonlarının bir arada kullanıldığı çok güzel bir oturma odası. Burada bir TV ünitemiz var. Mavi renklerde ahşap detaylarla çok güzel birleşmiş. Arkasında da beyaz bir duvarımız var. Burada da 3D şöminemiz var. Sağ köşesinde de bir füme ayna, boy aynası kendini gösteriyor. Burada balkonumuz var ve oturma grubumuz devam ediyor. Burada pişmiş tuğla rengini yoğun bir şekilde kullandık. Hemen arkada da bir poster çalışmamız var. Ünlü bir ressamın çalışmasını burada kullandık. Devamlı da krem tonlarında koltuk devam ediyor. Arka tarafında da ahşap panelimiz. Burada yine TV ünitesinde kullandığımız mavi rengi ahşapla birleştirdik. Ve orta tarafta da çok güzel amorf yapıda bir sehpamız var. Tamamı bir bütün, özel bir çalışma yapıldı. Fırça darbeleriyle de çok güzel bir motif sağlanmış. Burada da yine yaklaşık 8 metrekareye yakın bir halımız var. Bu odanın tavan detaylarında da aydınlatma detayları sade, şık ve estetik duruyor. Şimdi bu odadan sonra mutfağa geçeceğiz. Size hemen mutfağı anlatacağım. Burada yine bizi bir sürgülü detay karşılıyor. Oldukça geniş, kullanımı çok rahat bir mutfağımız var. Buzdolabı, işte konsolu, mikrodalga ve fırını mevcut. Yine tezgah bu duvardan en sona kadar uzuyor. Reflekte kapaklar, Pasifik mavisi burada güzel bir şekilde oluşturulmuş. Krem tonlarıyla da çok uyum sağlıyor. Ahşap detaylarımız var burada. Tavanlarımız yine beyaz renklerde. Uzun bir türümüz var. O kısmı da şimdi birazdan geçeceğim. Fakat şurayı da anlatmak istiyorum size. Burada bir TV ünitesi, TV alanımız var. Hemen sol tarafında ahşap bir rafımız, bakır detaylarımız ve evin genel kullanımına, işte sabahleyin kahvaltıya işte uyumlu, işte mutfak kısmına çok yakın bir yemek alanı var. Burada da oldukça geniş, sade, şık bir stil var. Tavanlarda aydınlatmamız ve tablo çalışmamız yine burada kendini gösteriyor. Buradan hemen balkona geçeceğim.
Büyük bir camımız bizi karşılıyor. Burada giyotin camlarımız var. Ya manzara gerçekten çok güzel. Arka taraf millet bahçesini görüyor. Aydınlatma çok güzel, tablo çok güzel, fayanslar özenle tasarlanmış. Çok güzel, burada orijinal bir metal ahşap birleşimi var. Koltuklar oldukça rahat, geniş ve ferah. Akşamleyin gelip gerçekten burada keyif yapılabilir. Yani çay, kahve, manzara eşliğinde işte gün batımını çok güzel izleyebiliyorsunuz. Oldukça güzel. Bir de bunun mesela açık görüntüsü de şimdi gösterelim. Şimdi bu giyotin sistem hemen size göstereyim. Kumandamız mevcut. Şimdi bunlar genelde zor temizlenir. Sebebi de işte dışarıda kalması. Fakat biz vasistaslı sistem yaptığımız için rahatlıkla çekip temizleyebiliyorsunuz. Özel bir sistem. Kilitleyip çalıştırabiliyorsunuz. Vasistas konumuna gelebiliyor. Yine Çamvadi projemizde de anlatmıştım. Balkonu çok seviyorum. Yani ne kadar doğayla bütünleşik olursa o kadar güzel oluyor. Tabii burada yoğun bir şehir yaşantısını görebiliyorsunuz. Çok güzel bir peyzajı var bu projenin. Bunu görebiliyorsunuz. Şimdi diğer odalara geçelim. Şimdi mutfaktan sonra da koridorumuzdan devam ediyoruz. Hemen antreyi geçtikten sonra burada bir misafir WC'miz var. İşçi odamız var. Burada da sürgülü bir sistem kullanıldı. Daha sonrasında ilk videoda anlattığım Türk hamamı ve genel banyomuz burada mevcut. Daha sonrasında sağda odalarımız var. Şimdi çıta çalışmalarımız burada yine devam ediyor. Hemen size burada ilk çocuk odasını anlatacağım. Burada somon pembesini kullandığımız bir odamız var. Hemen solda krem tonları ve somon pembesinin yoğun kullanıldığı bir masamız var. Hemen buralara priz ekledik. Aydınlatma elemanları buraya çektik. Klimamız ve hemen sağ tarafında da kitaplıklarımız var. Burada yine petek kapama yaptık. Akrilik çift renk lake detaylarımız burada yine kendini gösteriyor. Perdeleri farklı bir kontrastla burada düşündük. Kitaplığımız tavana kadar devam ediyor ve burada oturma minderi sedir şeklinde ve altta da depolama alanlarını es geçmedik. Yatak alanında da burada baza kullandık ve yumuşak bir yatak başlığı ve kenarlarını düşündük. Arkasında da poster detayımız bir bütün halinde eksiz. Alt tarafı tekstil tabanlı akrilik bir poster çalışmamız var. Sağ tarafta da burada göreceğiniz odanın hemen arka tarafında bir alan vardı. Detaylarımız çok şık.
Üst taraflarda basaç, güzel şık bir aplike ekledik. Avizeyi de özel tasarladık. Köşelerde de spot çalışmamıza bu evin aydınlatmasını ferah bir hale getirdik. Genelde biz aydınlatmalarda 4000 Kelvin'i tercih ediyoruz. Bundan sonra ikinci odaya geçeceğiz. Hemen sağ tarafta beyaz ve gri tonlu, açık gri tonlarını kullandığımız bir oda var. Çalışma alanını hemen sağ tarafa konumlandırdık. Çünkü çok güzel güneş alıyor, ışık alıyor. Yanında da kitaplar, yine petek kapamamız burada mevcut. Burada çok rahat bir pufumuz var. Özellikle gençlerin çok seveceği, çok kullanacağı bir puf. Burada yine CNC çalışmalarımız var. Lake kapak ve lake bir gövde çalıştık. Üst taraflarda da basaj sistemimiz var. Burada yükseklik 3.20 olduğu için her yüksekliği değerlendirdik. Poster çalışmamız var. Yatağımız, lambirimiz ve komodinimiz sade, sade, şık bir tasarım oluşturdu. Tavanlarda da yine gri tonlarında bir aydınlatmamız var. En sade odası burası. Diğer taraflar biraz daha renkli. Burası biraz daha sade çalışılmış bir oda. Şimdi buradan diğer bir odamıza geçiyoruz. Yine çok farklı renklere sahip bir oda var. Burada Pasifik mavisi ve krem tonlarını yoğun bir şekilde kullandık. Hemen girişte solda bir gardırobumuz var. Yine depolama alanlarında her bir köşeyi değerlendirdik. Karşı tarafında poster çalışmamız var ve tavanlara baktığımızda da mavi tonunu burada da görebiliyoruz. Çalışma masamız var. Petek kapamamız ve kitaplıklarımız burada. Tasarımı yaptığımız evin birebir uygulamasını yaptık. Hemen karşıda da baktığımızda bir kitap okuma yeri var. Ayrıca yatağı ve komodini ve üstünde de çıtalama çalışmalarımız yapıldı. Hemen sol tarafta gördüğümüz bir aydınlatma, çok minimalist bir aydınlatma elemanı var. Tavanlarda da led ve avize tasarımı birbiriyle uyum içerisinde. Pasifik mavisini burada yoğun bir şekilde kullandık. Çok şık, rahatlatan bir renk baktığımızda. Hemen bu alanda da yine konumlandırılmış çok güzel bir banyosu var. Bu odadan sonra sizi yemyeşil bir odaya götüreceğim. Yeşil tonlarının kullanıldığı çocuk odasına geçeceğiz. Çocuk odasında bizi ahşap, yeşil ve krem tonları karşılıyor. Burada gardırobumuz var. Ahşap kaplama. Alt tarafta oyun alanları var. Çok şık düşünülmüş o yaş grubu için çok ideal.
Pardon, ahşap kaplama mı, lake mi?
Bunlar İç kısımlar ahşap kaplama, raflar ve kapaklar direkt akrilik boya. Şimdi bunda da mesela boyama çalışması, yani lake çalışması var ama sadece cila olarak. Yine bir oyun masamız var. Karşı tarafta hasır detaylarını kullandık. Burada yine medekap var. Ahşap kaplama. Lakemiz burada yine kendini gösteriyor. Yeşil raflarla bu alan çok güzel bir kitaplığa dönüşmüş. Zeytin yeşili bir pufumuz ve krem tonlarında, beyaz tonlarda yatma alanımız var. Yeşil tonlarını biz tavanda da kullandık. Ve avize tasarımında da yine bu tonu devam ettirdik. Burada 4000 Kelvin kullandık ve sağlıklı, yani sıfır tinel bazlı boyayla yaptığımız bir oda. Perdelerde de yine 5 tonlarını kullandık. Baktığımızda şimdi tavanlardaki bu hareket, bu renk çok ferahlatıcı. Özellikle yani çocuk odalarında yanlış bir tercih var. Yani böyle pembeyi çok yoğun kullanmak. Psikologların da söylediği gibi krem tonları, yeşil tonları, ahşap tonları çocuklar için çok çok faydalı. Bunlara bence dikkat etmek gerekiyor.
Erkekse mavi, kızsa pembe. Hep böyle bir durum var.
Ama mesela bu bir bence yanlış bir, mesela çocuğun psikolojisinde yanlış etkileyen bir şey olduğunu zaten psikologlar kendileri söylüyorlar. Bununla alakalı çok ciddi çalışmalar var. Odalarda biraz da erkek çocuklarında beyaz, bir hafif gri, böyle mesela o aralarda belki çok koyu böyle lacivertler olabilir. Böyle minik bir bordo geçişler, krem geçişler, beyaz, yeşil geçişler çocuğun biraz daha yani hiperaktivite gibi bir sorunlarını biraz daha dizginleyebilecek renkler. Burada bir poster çalışmamız var. Yine kapının arkasında 4000 Kelvin ışık kullandık. Üstünde bir klima detayımız var. Ahşap kaplama ismi Medekap. Bu daha kalınlaşınca papel oluyor. Ya 1,5 milimin üstündeki papel kaplama oluyor. Biz burada Medekap kullandık fakat hareleri çok yoğun. Muhammed, şimdi yatak odasını anlatacağım sizlere. Burada hemen sağ tarafta bir ebeveyn banyosu. Hemen karşıda reflekte yine diğer videolarımızı da izlediyseniz biz giyinme dolaplarında çok fazla reflekte kullanıyoruz. Reflekte cam hem kapattığınızda bir ayna görünümü sağlıyor. Işığı açtığında da içerideki elbiselerinizi görebiliyorsunuz. Çok şık LED detaylar var. Burada bir pufumuz. Tavanda da yine magnet ray spotlar kullandık. Karşılıklı 2.30 yüksekliğinde reflekte dolaplar, 10 adet dolap gayet ev için yeterli. Karşıda hemen sol tarafta ayna, ahşap ve kumaş detaylarımız var. Evin olmazsa olmazı ahşap.
Ve yatakta da görebileceğimiz hemen köşede de bir kadifemiz var. Puf ve berjerimiz gayet iyi konumlandırılmış. İşlevi çok yüksek. Petek kapamalarımız var yine farklı bir eklektik tarzda. Perdelerimiz yine gri tonunu burada yansıtıyor tavandaki gibi. Bir dresuar tasarımımız var yine evin kişiselleştirilmiş tasarımlarından biri. Yatak başlığımız ahşap CNC kesim. Alt tarafta kadife kumaş detaylarımız var. Oldukça geniş bir yatağımız ve ayaksız duvara montajlı iki tane komodinimiz var. Aydınlatma detaylarımız da yine tavanda ve duvarda farklı olduğunu görüyoruz. Yukarıda biraz daha rustik bir tasarım yaptık. Duvarda biraz daha modern bir tasarım yaptık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu ev tasarımda olduğu gibi kişiselleştirilmiş ev tasarımları yapıyoruz ve aynı zamanda uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Tamamıyla kendi üretimimizde olan 6 oda ve 4 banyo ve 1 salonu olan evi size tanıtmaya çalıştım. Yeni videolarımızda, yeni projelerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.